Anladım sonunda. Değmiyormuş tek taraflı onca çabaya. Oysa onu kaç bekleyiş, kaç özleyiş içinde yaşadım. Ben bu aşk sandığım uzaklığı hep içimde taşıdım. Aslı ufak bir yolculukmuş. Esti, geçti, gitti, sen güzel baktığım. Anladım sonunda. Bu aşk olmayacakmış. Ondandır işte geriye dönüp vazgeçişlerim. Kaybolup giden bendim, tek taraflı aşk içinde. Bundandır işte hayallerimle bir başıma kalmışlığım.